Yine spor şehri Kütahya'mızda dolu dizgin bir Türkiye Şampiyonası dün startını verdik. sekiz takım geldi. Bunların içinde Beşiktaş var, Trabzon var. Türkiye'nin dört büyük takımları da dahil olmak üzere Kütahya'mızda misafir ediyoruz. Bunların yaklaşık ellisini yurtlarımızda misafir ediyoruz. Diğerleri de şehrimizin farklı otellerinde, farklı yerlerinde konaklanıyor. Ee, biz her zaman söylüyoruz, spor şehri Kütahya'yı yapacağız. Bu kapsamda şu anda diğer salonlarımızda yurt lig faaliyetleri var. Farklı şehirden gelen sporcularımız açacağımız spor salonunda şu anda faaliyetler orada da devam ediyor. Tüm salonlarımız dolu dizgin, şehirler arası müsabakalarımız oynanıyor. Biri de burada Türkiye Şampiyonası. Buradan çıkacak takımlar Türkiye şampiyonu olacak. Bizim milli takım da yukarılarda temsil edecekler. Yaş grubu biraz daha A takımların gençleri oluyor bunlar. Altyapı takımları oluyor ama Türkiye Şampiyonası dediğim gibi Beşiktaş şu anda burada. Nilüfer burada, Bursa Nilüfer, Trabzonspor burada, Beykoz burada gibi gibi takımların hepsi şu anda burada ter döküyor, mücadele ediyorlar. Biz de bunlara ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyuyoruz.